A W S Nasıl Kullanırım video serisi A W S Glue DataBrew demolarının ikincisiyle birlikteyiz. Bu demoda A W S Glue DataBrew'in Profiling özelliğinden bahsedeceğiz. Profiling özelliği, datasetlerin içerisindeki verilerin kalitesini denetlemeye yarayan, profiling fonksiyonlarıyla veri şablonlarını belirleyen ya da veri setinin içerisindeki anomalileri yakalayan bir fonksiyon. Bu fonksiyon sayesinde verilerin istatistiksel özetlerine de erişebileceğiniz bir veri profili ortaya çıkartıyorsunuz. Bu sayede kullandığınız veri setinin ne kadar çeşitlilikte ve derinlikte veri setine sahip olduğunu anlama şansına sahip olabilirsiniz. Şimdi isterseniz demoya geçelim. A W S konsola login oldum. Kullanıcı adım ve şifremle. Konsol üzerinden A W S Glue DataBrew sayfasına geçiyorum. Burada dört temel konseptim var demiştim. Dataset, Projects, Recipes, Jobs. Bunların üzerinden yeni bir dataseti tanımlayacağım. Connect New Dataset diyorum. Yine S üç üzerinde ya da farklı e, kaynaklarda verilerimi burada kullanabilirim. Kullanacağım veri S üç üzerinde. Gidip data files üzerinden sales datasına erişiyorum. Bu datayı C S V dosyası virgüllü ve ilk kolonun başlıkları tariflediğini kabul ederek OK diyorum. Create dataset dedim. Dataset'e isim, tanım, isim tanımlayacağım. Sales dataset dedim. Dataset'im tanımlandı. İşaretleyip Run Data Profile diyorum. Data Profiling aslında bir job çalıştırıyor olacak benim için. O job'ı tanımlayalım. Dataset Profile Job dedi. Bütün full data üzerinde çalıştırsın. Örnek dataseti üzerinde değil. Bütün datalar üzerinden bu profiling çalıştırsın. Çıktısını ise yine S üç üzerindeki bir dosya alanına yazsın. Onun için bir folder'ım vardı. Shared'in altına tanımlıyor olabiliriz. Encryption olarak e, kullanım sağlayabilirim. Encrypt ettiğim şekilde saklayabilir veriyi. Data profile konfigürasyonları duplicate kayıtları yakalasın. Ya da korelasyonlar varsa onları belirlesin.
Bununla ilgili bütün profiling konfigürasyonları aktif olacak. İstatistiksel bilgiler, veri dağılımı, outlier detection'lar, veri çeşitliliği, Z-score dağılımı gibi farklılıkları görüyor olmak mümkün. Buradan da bununla ilgili açıklamaları ya da ne ile karşılaşacağınız, nasıl bir rapor üreteceğini ayrıca görüyor olabilirsiniz. Schedule yapıyor olmak mümkün. Yine bu konfigürasyonu, bu job'ı çalıştıracak ne kadar compute kaynağına ihtiyacım var, onları belirledim. Yerler. S üçe yazma olduğu için yine bir role ihtiyacım var. S üç ile DataBrew arasındaki yetkilendirme adımını bu şekilde çözüyorum. Profiling job'ını yarattım ve job çalışmaya başladı. Jobs tabında profiling job'larından adımları görebileceğim. Birkaç dakika çalışacaktır bu job. O yüzden job tamamlandığında tekrar bakıyor oluruz. Profiling operasyonu tamamlandı. View Data Profile diyerek verimizin profiline bakalım. Data Profile tabında on üç bin satır taranmış. Toplam bütün veri üzerinden taramayı yapalım demiştik. beş tane sütun var. üç tanesi integer, bir tanesi double, bir tanesi string sütunlarını kapsıyor. Herhangi bir eksik data yok. yüzde yüz tamamı var. Duplicate çift kayıtlı satırlar var. dört tane. yüzde doksan dokuzu fakat tutarlı değerler. Sütunlar arasındaki korelasyon hangi veri hangi veriyle ilişkili olabileceğini belirleyen yapılar. Quantity ile total sales arasında ciddi bir korelasyon var. Ürünün toplam satışının kaç adet olduğuyla alakasının olmasıyla ilişkili diyebiliriz buna. Normalize edilmiş değerler üzerinden integer, numerik ve e, integer ve decimal olan numerik değerlerin dağılımını görebiliyorsunuz burada da. sıfır ve bir aralığında normalize edilmiş değerlerin nasıl dağılım gösterdiğini anlıyor. Örneğin quantity'de dağılım çok tutarlı görünüyor. sıfır ile bir arasında net dağılmış. Ama toplam satış değerleri üzerinde daha ortalamanın altında düşük değerlere yakın. Bunun normalize edilmemiş değerlerini yine bu distribution adımında kolonlarla ilgili özetlerin bulunduğu adımda görebilirsiniz. Örneğin distribution'da bahsettiğim gibi adet değeri, quantity değeri yüzde elli nokta yirmi biri iki değerini almış. yüzde kırk dokuz nokta yetmiş dokuz değeri bir değerini almış. Yani dağılım çok düzgün olmuş. Fakat Product I D kısmına bakacak olursak buradaki değerler daha fazla ortalamanın on bir ile bir ile on iki arasında dağılırken maksimum değer yirmi iki olmasına rağmen bunun on ikiden yirmi ikiye kadar olan kısmı daha düşük sayıda dağıldığı için bir oran sol tarafa daha yakın, burada da aşağıya yakın normalize edilmiş değerler açısından bakınca. Burada birçok farklı istatistiksel veri görebiliyorsunuz. E, verilerin doğru olarak dağıldığını, eksik bir alan olup olmadığını, veri çeşitliliğini, tekil değerleri, e, string değerleri için minimum maksimum uzunlukları, rakamsal numerik değerler için minimum maksimum ortalama medyan değerleri, standard deviation toplamları ya da varyansı gibi çeşitli istatistiksel verileri Data Profiling tabında görüyor olmak mümkün. Sütunlarla ilgili ayrıca istatistiklere bakıldığında da ilgili alanı seçerek veri kalitesi ile ilgili Product I D, integer değerde veri kalitesi nasıl, nasıl dağılmış, hangi aralıkta dağılmış, hangi değerlerden ne kadar bulunuyor, korelasyon nedir, veriyle ilgili insight'lar, kardinalitesi düşük, unique değerler açısından bakınca Product I D'nin. Aynı şekilde quantity için de öyle. Dağılım bir ve iki arasında olduğunu görebiliyoruz burada. Bununla ilgili sütunlarla ilgili istatistiksel verileri de column istatistiği tabında görüyor olmak mümkün. Data Lineage alanı verinin hangi operasyonlardan geçtiğini anlatan akış aslında. Biz veriyi S üçten dataset olarak import ettik, connect ettik. Üzerinde bir profiling job'ı çalıştırdık. Bu profiling job'u sonunca da bir profiling datasını yine S üçte saklayacak hale getirdik. Böylece DataBrew'in Data Profiling fonksiyonundan bahsettim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.